Herkese yepyeni bir Dying Light bölümünden merhabalar. En son e, Doktor Zere'yi, dok, işte Doktor Zere'yi arıyorduk. Hala arıyoruz. Bakalım ne olacak yani. Gir, buraya girmesi bir dert, çıkması da apayrı bir dert olacakmış gibi pis bir his var içimde ama. İşte bunlar hep kısmet. Ben buraya niye giremedim? Hala inat ettim. Oraya gireceğim ya. Kapı da yok ki. Nereden gireyim? Neyse dur şunu açmayalım da öyle hözürt diye. Çünkü eğer onu açarsam yakalanma ihtimalim var. Şu etraftaki parçaları top. Bunlar zaten adamlar vermiş bana ki. Hani bak. Bak şimdi. Şey bir gıcık bir yere giriyorsun. Sonra vay efendim.
Shit, it's broken.
Ben e, yanımda eşyam yoktu yapamadım falan deme diye.
Maybe I could pry it open.
Tabii biz iki türlü de zorlanacağız muhtemelen. Oo.
And we're in.
Hadi bakalım. Bunu yapmak istediğimden pek emin değilim. Ne yalan söyleyeyim. Zaten alerjim de tuttu. Bak diyor ki bana kısacası içeri girme bak kızım. Girme, yapma bunu. Neyse geldim. Şurada bir tip var hemen. İşte zombi gibi değil ki bu tipler. Bunların ellerinde silah var yani. Ama eğer e, bunu düzgün bir şekilde yapmayı becerebilirsem silahlarını alabilirim. Aa, arkası dönük. Ha, shit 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 shit. Shit shit shit. Sus. Elinde de polis baton varmış. Allah'ım ben de zannediyorum ki böyle silahına falan kurşun dolduruyor. Nerede? Nerede bizde o şans? Bol bol military e, throwing knife'ımız var. Şuradan bir girelim. Burayı açamıyorum. Oo. O buraya geliyor. Nasıl yana mı dalacak? Yana daldı. Neyse bir tane galiba, o yüzden bunu halledebilirim diye düşünüyorum. Sakın dönme, sakın dönme. Sakın geri dönme. Şimdi böyle fırsat vermezsek eğer, Allah kahretsin. Duydular. Duydular. Duydu, hem de üçü birden duydu.
Ee! Dur lan, sende varsa bende iki tane var. Pislik. Adam yanıyor hala umurumda değil ya. Gel gel oradan yanarak gel. Pislik. Kes. Canımı yaktın yani, onu söyleyeyim. Ya bir dur. Mal. Ha yanmış çatır çutur olmuşsun hala. Hala bıdı bıdı ya. Adam kalktı yahu. El insaf be. Ne yaşama inancı varmış sende. Takdir edilesi cinsten. Medkit bundle falan aldım, hiç olmadı. Of, sizin elinize hiç silah vermediler mi çocuğum? Yazık günah değil mi size? Ha? Ha benim kuzularım. Evet, bu, bu durumu da böyle hallettiğimize göre inşallah bir helva olur. Alkol de olur, fark etmez. Hemen bir bakalım ne yapabiliriz burada. Blueprintlerden. Bu ne ya? The, I, it's kind of what Nikola Tesla worship. <laughs> What? elli dokuz iyi, bir tanesini çakalım bundan. Ee, medkit yapalım. Medkit gerçi kaç tane var ben de hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Aman neyse işte. Hadi medkit iyidir. Heh, molotov en sevdiğim. Molotov yapalım. Elimizde ne kadar varsa o kadar molotov yapacağız. Şimdi. Şu dandik Punk Queen'i. Gerçi Punk Queen. Hmm. yetmiş bir damage. Daha kötü çıktı yahu. Ama elektrik veriyor. Bir de düşünmek lazım. yetmiş bir. Neyse dur biraz da bunu deneyeyim. Gerçi daha gideri vardı bunun ama bir sürü metal partimiz var zaten. O yüzden sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şimdi burada bir adam yok. Sanırım hepsini temizledik bunların biz. Hepsi geldi çünkü ben e, ses çıkarınca. Şunları alayım da. Başka bir şey yok mu? Şunları falan al bir yiyelim yahu. Doktor Zere'yi de cehennemin mamanın dibine şey ettiler herhalde. Adamcağızı bulamıyor.
Where are you, old friend?
Bilsem. Bilsem neler yapacağım da. Aha orada bir tip var. O bir. Ohohohoho. Buraya geliyor değil mi? Aslında ses çıkarsam gelir mi acaba buraya? Şuralarda bir adam var mı? Var sanki. Var mı? O bilemiyorum artık. Artık hiçbir şeyden emin değilim.
Burada zaten target practice yapmış adamlar. Hmm. Burası Karim'in oturduğu yer ha eski. Karim nerede acaba? Sallıyorum beni bak. Zaten burada bir sürü var diye ben bunları aldım. Kusura bakmayacaksın inşallah. Vay pislik. Ha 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 ha. Yalnız hiçbir şey görmemem de ayrı bir muhabbet. Heh. Öldü değil mi o? Aman ya. Tamam. Bu da tamam. İlginç bir şekilde Karim yok. Oo, tüp var. Var ya, ben şimdi tüpü alırım. Ondan sonra o tüpü aldıktan sonra üstümde palan patlatırım bu gidişle. Şimdi ışığı kapatıyorum da ne olur ne olmaz. Başka adam var mı?
Brecken, I couldn't find Zere inside. The building looks empty, though.
Evet, kimse yok burada. Yani birkaç adam vardı işte.
There's an underground level. Maybe he's down there.
Underground mu? What? Allah'ım bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü tabanca şeysi buldum. Çok mutluyum ben. Sanırım sonunda talih suratıma gülüyor. Ben burada bir şey bıraktım değil mi? Ne bıraktım? Tüp bıraktım. Adamlar yok ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Underground level deyince ben pek bir hoşlanmadım bu durumdan. Onu da belirtmek isterim. Adamlar burada hep bir şeyler bırakmış. Oho! What? Yasın mafa. Dur. Şunları inşallah unutmayalım arkadaşlar. Geri dönüp bunları almak lazım. Al almazsak bize salak derler yani. Ha ha salağa bak, bütün silahları almış ama bütün kurşunları alamamış. Geri zekalı derler. Ve haklı olurlar. Ve reisin adamları tarafından geri zekalı moduna konulmak istemiyorum. İnanın bana. Tamam, artık ben rahat rahat silahımla gezerim arkadaş. Başlarım size. Şu anda hiçbir şey göremiyorum. Oh shit. Dur bakayım. Suratına tüp atacağım. Hadi bakalım kısmet. Hadi bakalım. <laughs> Gelin siz bak. Gelsenize buraya ne olur gelin ya. Bak bak bir şey yok. Cidden bir şey yok.
What's wrong with you?
Oo, oo, oo.
Shoot him!
Dur bakayım. Pislik. Gel gel çık oradan. Adamı vuramadım ya. Ya! Battlefield mi oynuyoruz lan? Çık. Kafa atacağım şimdi. Nerede diğer tip? Aha. Nerede lan o? Bir hemen bir heal'lanalım. Heal'lanmak. Bir tip daha var galiba ha. Allah'ım çok mutluyum şu anda ya. Bir sürü silah, bir sürü şey. Nasıl mutlu bir insanım bir bilseniz. Ha durun bakayım şunu açalım. Hard bu. Buraya sonra gelemeyebiliriz çünkü. Hard olan her şeyi ellemeliyiz. Pry bar, jewel box. Paraya para demeyeceğiz. Allah'ım sanırım sonunda sonunda suratıma güldüler. Kim güldü bilmiyorum ama güldüler yani. Oh, şunları da alalım. Kafeyi. Burada bir şey var. Ne bu? Silaha bak. Bak arkadaşım. Benim silaha her zaman yerim vardır. Punk Queen falan geç bunları. Geçeceksin. Silaha her zaman yerim var. Hem iyi para. Bu da mı açılıyor? Oo, ho. İşte oyun şimdi başlıyor. Nerede benim German pistolüm? Oyun şimdi başlıyor pislikler. Deyip şimdi öleceğim. Bir saniye. Dur bakayım tüp falan atayım üstlerine. Tüple tabii zıplayamıyorum doğal olarak. Ben bu tüpü alayım da. Hii, yalnız bir şey değil mi? Biri bana tüple böyle dalsa.
No, I got you.
Kim? <laughs> Amacı bu değil de. Gel buraya pislik. Dur bir dakika bir heal atalım. Ah reload atıyorum pis. Pis oynama. Tamam.
Ölmedin mi? Abi yanında tüp patlattım be. Yuh. Normal şartlarda bir insanın onun beş kez ölmesi lazımdı. Dur bir elleyeyim seni. Dur bakayım, yerim vardır muhtemelen açabileceğim. Boş ver ya. Bunu da at. <laughs> Var ya sonra çok pişman olacağım bunları yaptığıma da dur. Hı. Satabiliriz diye düşünüyorum yani. O yüzden. Var mı bir tane daha tüp? Şöyle bir gideceğim ama. Şurada tüp var. Dur bakayım bu ne? Oh süper. İki tane daha adam var bu arada. Oh, wow, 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 wow. Ah inanmıyorum ya. Çok rastgeleydi. Rastgele değil de dikkatsizlikten işte. Neyse buranın başında açacaksın inşallah. Müziklere gel ya. Sus lan. Bir de vurabilsem neler yapacağım. Ama hiçbir şey alamıyorum. Ne saçma. Bir şey diyeceğim. Benim inventörümde acaba öldükten sonra şey oluyor mu? Gidiyor mu? Hani ne bileyim. Flare'leri bırak ya. Onu her zaman yapabilirim çünkü onunla ilgili bir problemim yok. Ama artık bundan sonra alamayacağım muhtemelen. Neydi bu? Bir dakika, yerde bir şey vardı. Arkamda adam var. Benim düşündüğüm şeylere bak. Neymiş bu? Hala inventory full diyor ya. Herhalde silah değil de şeydi o. Kurşundu yine. Şuradan gideyim. Of, yanımdakini patlatsa var ya öldüm yani. <laughs> Kırılmıyor mu? Nerede o pislik? Aa! Ben demedim mi demin size? <laughs> Aa! Tamam işte bunu yapmayın. Yani bütün gösterme amacım buydu. Eğer öyle yaparsanız elinizde patlar. Tamam durun.
Pi adamlar akıllıymış. Hmm, yani benim kullandığım her şeyi onlar da kullanabiliyor. Zaten biliyorduk da bunu işte. Üf, aman. Ay. Ve bana ettiğiniz küfürleri duyabiliyorum şu anda. Öyle bir, öyle bir hissiyim şu anda. Ulan Beril. Yuh Beril. Hissediyorum böyle iliklerimde hissediyorum. Külü, külü. Ha dur bakayım. <laughs> Ay! Ulan bana aynısını yapana ben aksini yapar mıyım ya? Ben öyle öldüysem sen de öyle öleceksin pislik. Bu arada ben mesela bunu e, daha önce oynarken bu kısmı biz tabii hep e, arkadaşımla oynadık. O yüzden zaten daha bir kolaydı. Bir de şöyle bir şey vardı. Mesela biri önden gittiği için o yolu buluyordu ya da o önden hallediyordu. Ya da ne bileyim şansa bala bir şey oluyordu. Ben önden hallediyordum. Bu sefer yani tam olarak şey yapabiliyorduk. Ne yapabiliyorduk? Oyunu tam olarak görmemize gerek kalmıyordu. Şimdi tabii öyle değil. Ben her şeyi tek başıma yaşadığım için biraz zorlanıyorum. Neyse artık bunlardan bir şey olmaz ya. Inventory full. Kim derdi ki Beril'in önüne beş yüz tane silah çıkacak ve inventory'si e, envanteri dolu olduğu için alamayacak. Ben ağzını kıracağım. Medkitleri de su gibi kullandım ya. Neyse adam yok şu anda. Bakalım bir. Oh! Rais'te de var ya ne silah varmış arkadaş. Adam silah kasmış. Herhalde olaylar olduğunda böyle silahlara abandı bu. Yıkarım bu odayı.
Who's there?
Relax, Doc.
Benim Zere ölmemişsin.
It's me.
Crane. Thank God. Listen, this is important.
Ne?
I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me.
Araştırmam benimle ölmemeli diyor.
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice.
Doktor.
Oh, oh, yes, all right.
Geçir, geçireceğim seni buradan.
But understand, my research, it must reach Doctor Camden.
Hani gideceğiz buradan diyor.
That's why I gave the packages to Jade.
O da diyor ki yani Camden'a ulaşması gerekiyor diyor. O yüzden Jade'e verdim paketleri.
I know you said you would deliver them, but she was there And time being of the essence.
Zaman çok önemli. Biliyorum sen göndereceğim dedin ama hani ben yine de gönderdim diyor.
Doc?
Ne oldu?
So, it takes no more than a false hope of rescue to loosen the good doctor's lips.
Abi deminden beri ben bunların beş on tanesini alıyorum diyecektim ki Rais ve Tahir de gelmişler.
Hunt the Scorpion down. Spare no resource.
With pleasure. And these two? What should we do with them?
You'll never find her.
Aa, de.
Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me.
I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
Sadistic fuck, he's an old man!
Give the doctor some first aid. And take Crane to the pit.
Au. Neyse öldürmediler adamı ya. Ya abi ben de bunlardan kaç bir ortamı açsaydınız elimde zaten bir sürü silah var.
I found Zere, but before I could get him out of there, Rais ambushed us.
Hepsini böyle iki, üç, üç elime, üç elim. Alır böyle çata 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 hallederdim ya.
I'm not sure what Rais has planned for us.
Tamam nişan alamıyor olabilirim ama yani sonuç itibariyle denerdim en azından. Pislik.
Stand him up.
Burası neresi ya?
Oh, shit. Doc.
You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
What the hell are you talking about?
Ben niye yalancıyım be?
Answer me, motherfucker!
Yes, lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I...
Aa, Türkler de fena değil o konuda söyleyeyim ya.
Not bad.
Au. Reis sen nasıl bir sapıksın ya?
Clear out the corpses. Leave Crane. Yes, sir.
Beni niye bıraktınız? Ne oldu, ne yapacaksınız? Ben nereye düştüm? Nereye düştüm? Tiplere bak. Kaç tane adam buldun? Bunların hepsi... Bu kadar insan var mıydı ya bu şehirde? Ha! Ay ay! Ne oluyor be? Allah kahretsin, bu ne? Hiçbir şeyim yok ki benim elimde. Oh ho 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 ho. Etraftan bir şey bulacağım herhalde. Başka bir nails crank. Crank the crank. Ay bir şey. Bilmiyorum ne yaptım ben, bilmiyorum artık ya. Her taraftan zombi geliyor. Ne yapacağım ben? Survive the arena. Abi nasıl olacak o? Ya siz nasıl hastalıklı insanlarsınız ya? Şurada da bir şeyler var. Aa! Aa!
Reis sen tam bir sapıksın. Ya has sapıksın ya. Şunu kafalarına atayım da. Şöyle bir ortaya gelsene. Bir durun bakayım. Bir çekil. Elimde tüp olduğu için şey de yapamıyorum. Üstlerine atsam yok. Bowling topu gibi gidiyorlar vallahi. Şurada daha az olanları bulsam. Neyse, power level up oldu. Arkamdan birinin gelmediğine emin olmam lazım. O da tabii şu an itibariyle biraz zor. Bunlar nasıl ölecek? Sorması ayıp. Daha doğrusu ölebilecekler mi hani? Yani ben biriyle uğraşamıyorum. Şuraya bak. Şuraya bir çıkayım. Ya. Allah yani. Ha, bu salaklar bunları çarpıyor. Okay. Şöyle yapsak mesela. Şöyle yapıp e, aslında itebiliriz. Hmm. Gelin bakayım siz böyle. Böyle gelin. Gelin bakayım böyle. Bu daha ne kadar sürecek reis? He? <clears throat> Şuradan falan mı? Aa, atla, atlayayım mı? Ne yapayım ben? Dur, firecracker atsam ben bunları olur mu ya? Dur dur, o değil. Crane. Crane. Firecracker'ım yok ki. Bir an bir heveslendim ben. Firecracker'ım vardır belki ama yokmuş. Şuradan planım vardı ya. Belki o patlatır yani. Bilemiyorum şimdi. Dur şuradan atacağım. Hadi be patla.
Gece oldu resmen. Hala survive diyor yine. İlla öldüreceğim ben bunları, tamam. Şöyle bir silah milah da yok ki. Neyse en azından oraya itebildim onu. Oh, firecrackers. Ya bir sürü şey var burada be. Bunlar ne? Bu da buraya gitti. Yani sonumuz hayrola hakikaten. Burada ben kaldım. Böyle kendi kendime takılacağım burada, belli oldu. Böyle tek tek bunları çekebildiğim yere kadar. Böyle takılacağız. Şurada ne var? Hı. Ve bu ne? Bunların üzerinden ben o kadar silah buldum ya. Ne yaptınız o silahları? He? Ne oldu o silahlar reis? Senin silahları nereden buldun belli. Oo. Güzeldi. kırk yılda bir böyle oluyor işte. Şaka maka üstümde hiçbir şey yok. Stash'te bulacaksın diyor Allah'ım. <laughs> Buralara falan çıkamıyorum değil mi ben ya? Neyse ben bunları tek tek öldüreceğim yani. Yapacak bir şey yok.